Terme Belediyesi hizmet içi eğitim seminerlerini sürdürüyor. Belediye Başkanı Şenol Kul, motivasyonu arttırmak ve iş yaşamını kolaylaştırmak için eğitmen Gökhan Okçu'yu personelle buluşturdu. Terme Belediye Başkanı Şenol Kul, belediye birim müdürleri ve belediye bünyesinde çalışan 178 personelin katıldığı seminerde Okçu, etkili iletişim, ilişki yönetimi ve algı yönetimi hakkında bilgi verdi. Belediye olarak personelin eğitimlerine ayrı bir önem verdiklerini ifade eden Terme Belediye Başkanı Şenol Kul, kişisel gelişim eğitimlerinin yerel yönetimlerde hizmet anlayışının gelişmesinde büyük katkısı olduğunu söyledi. Kul konuşmasında en önemli olan şey, geri döndürülemeyen tek şey zamandır. Öncelikle zamanı etkin kullanmadan başlayacağız. Sürekli söylediğim bir şey var. Biz burada olduğumuz için Terme Belediyesi burada değil. Ben dahil Terme Belediyesi burada olduğu için biz buradayız. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız. Bir mıh, bir nalı, bir nal, bir atı, bir at bir komutanı, bir komutan bir orduyu, bir ordu da bir ülkeyi kurtarır sözünde olduğu gibi bizim burada en alt kademeden en yukarıdaki başkan ve başkan yardımcısına kadar herkesin sorumluluğu, katkısı çok önemli ve eşittir. Amacımız personelimizin verimini arttırmak ve vatandaşların memnuniyetini en üst seviyeye çıkartmaktır dedi.